Evet dostlar, neredeyiz? Isparta, mübarek bir şehir. Isparta'nın Eğirdir şehrindeyiz. Hakikaten şu anda Hızır Aleyhisselam'a atfedilmiş Hızır Camii'ndeyiz. Peki bu canlı yayını niye çekiyoruz? Hem bu camiyi şöyle asistanımız göstersin Samet Bey. Şöyle gördüğünüz gibi şu duvarlara baktığınızda mesela şunlar sedir ağaçları, gördüğünüz gibi bu bölgede çok fazla. Sesi duyuyorsunuz, cam gibi, mermer gibi. Ve şu anda şöyle bir baktığınızda her sırada 7 tane sedir ağacı var direkt olarak ve 6 sıra direkle metrun. Yani bu da gösteriyor ki 42 tane direk var. Peki bunun aynısını nerede gördük? Kastamonu'da 40 direkli camimiz var. İsmi neydi 40 direkli?
Atabey Gazi.
Atabey Gazi, Çobanoğulları Beyliği'nin ilk defa gelip bizim de büyük ata dedelerimizin neslinden olan Kayı boyundan Çobanoğlu kimin? Atabey Gazi Camii. Aynı modeliyle çatıdaki şu kaplamalar da şöyle tutalım. Şu çatıyı da gösterelim. Tamamen aynı boyutta ve hakikaten şu anda bu gördüğümüz Hızır Bey Camii Eğirdir'deki medrese şekliyle şu anda muhafaza edilmiş 40 direğiyle 40'lar, 7'ler, 52'lerin de bir simgesi olarak Rabbimize de 40'ların içinde yer almış birisi olarak bizi yaşattı, yaşatıyor. Bu eserlere sahip çıkacağız. Siz size olun, Eğirdir'e mutlaka uğrayın ve Eğirdir'de ayrıca neyi göreceksiniz? Süleyman Çelebi, Burhanettin Hazretleri ve
Bedai.
bir de orada çok mübarek bir hocamız var. Merhum Recep hocamız, Kalbi Recep hocamızın hocası olan Bedai Sultan Hazretlerini de mutlaka ve mutlaka mutlaka ziyaret edin.
Bedai Sultan. Bedai Sultan.
Onlar bu bölgenin manevi direkleridir. Tabii ki Isparta'nın en önemli yeri de Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin çok büyük emeğinin olması Barla ve diğer bölgelerde inşallah oralarda ziyaret edin. Kabrini de gidin. Her ne kadar gizli olarak addedilse de kabrinin yeri bellidir. Biz inşallah Planımız da var. Gelmiştik, görmüştük Sayın Valimiz Fehmi Şeyhmus Günaydın döneminde. Bu metafizik boyutta onun ruhaniyetiyle beraber olduk. İnşallah gideceğiz. O kabrinde de kendisiyle bulunacak. O kışta geldi, siz cennete asa baharda geleceksiniz dedi. İnşallah o bahar günlerinde, daha bahar gelmedi ama biz o baharı getirmek için ilim fen noktasında taklidi imanı tahkikiye çevirerek dalalette olan iman ve İslam ehlinin tahkiki imana geçmesine vesile olmaya devam ederek inşallah beklenen o kutlu günlere doğru yolumuza devam ediyoruz. İşte İnebolu'dan, Küçük Isparta denilen İnebolu'dan Büyük Isparta'ya geldik. Gördüğümüz şeyler bizleri üzdü. Isparta tamamen maalesef böyle sefihane bir hayatın içine düşmüş, onu gördük. Tabii ki üniversiteler, okullar, buradaki bir takım şeyler. Ama Eğirdir manevi bir direk olarak Eğirdir Gölü'nün yanında mührünü vurmuş, gelecek güzel günlerin işaretini bize veriyor. Hepinizi Isparta'ya, üstadımızın ayak bastığı topraklara, kabri şerifine, Barla'ya ve diğer Eğirdir'e, bu mübarek mekanları görmeye davet ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Bizi izleyenler bugün saat 16'da burada çok büyük bir yaklaşık 1000 kişilik sağlıklı ikramlarımızla bir konferans düzenlendi. Onun için buradayız. Dünyanın her yerinden uç beylerimiz burada. Bu uç beylerimizle burada hem bir istişare yapacağız, meşveret edeceğiz. Kırklar Meclisi'ni toplayacağız. Daha dünyanın her yerine de buradan mesajlarımızı gönderip birkaç yıl içindeki müjdeli günlerin işaretini vereceğiz. Şöyle bir camiyi temaşa edip sizden ayrılalım. Nereye benziyor? Bakın bak. Direkleriyle Kastamonu'na benziyor. 40 direkli caminin aynısı. Anlamamışlar. Sedir ağaçları. Sedir ağaçları. 40 direk aynısı.